Bu yani bizi Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni pek izlemiyor tabii. Yani keşke izlese bunları onlara da aktarabilme imkanımız olsa.
Yok, izliyorlar emin ol.
Ya çok izlemiyorlar genelde.
Çok izlemiyordur da.
Yani bu daha doğrusu şöyle diyeyim, izleyenler var da Halk TV, Sözcü TV gibi kanallar maalesef bu gerçekleri anlatmıyorlar. Kandırıyorlar CHP seçmenini. Bakın şimdi ben bir bilgi paylaşacağım. Bu kayyum konusu neden uygulanıyor? Yani yasaya nasıl girmiş? 15 Temmuz 2016'dan sonra bir ay sonra aşağı yukarı kanun hükmünde kararname yayınlandı. Kanun hükmünde kararname diyordu ki terörle ilişkisi bulunan belediye başkanları soruşturma aşamasında bile olsa, yani <clears throat> henüz soruşturma durumundaysa ve gözaltına alınırsa, tutuklanırsa bu belediye başkanlarının yerine İçişleri Bakanlığı bir vekaleten geçici süreyle bir belediye başkanı atar. Kayyum demiyor yani adı kayyum değil. Bunu da anayasanın 126-127. maddesine dayandırıyor. Bu maddelere baktığımızda yerel yönetimle merkezi yönetim arasında hiyerarşik bir ilişki var. Yani bakanlık aslında bakan belediye başkanının üstü. Şimdi bunu geçiyorum. 10 Kasım 2016'da bu KHK yasalaştı. Yasa haline geldi. Yani bir torba yasa çıktı. Torba yasa belediyeler kanununda değişiklik yaptı. O kanunda yapılan değişiklikle artık bu kayyum atanması işi, bizim kayyum dediğimiz şey yasal hale geldi. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne iptal başvurusu yaptı. Değerli arkadaşlar, <clears throat> önemli olan yer burası. CHP'li arkadaşların da dinleyeceği yer burası. Anayasa Mahkemesi iptal başvurusu yapıldı. Başvurunun altında Sayın Özgür Özel'in imzası da var. İptali için başvuru yapılan maddelerin içinde kayyum maddesi yok. Yok. İtiraz etmemişler. Yani bu yasa iptal edilsin diye AYM'ye gitmişler. Anayasa Mahkemesi'ne. İtirazda bulunuyorlar. O itiraz 8-10 tane madde var. Maddelerin içinde kayyum yok. Kayyumu evet demişler. Kayyum olabilir.
Çünkü Kandil'le birlikte CHP'de aşeriyor kayyuma.
Ya bu çok enteresan bir şey. Neden yani böyle bir samimiyetsizlik olabilir mi? Siz evet, gerçek bak Mansur Yavaş'ı birkaç defadır söylüyorum. Adımız Mansur Yavaş'a çıkacak. Mahkemelik olduk biz adamla. <laughs> Öyle bir şeyimiz yok yani. Ya kimsenin de adamı falan değiliz de. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bak Mansur Yavaş dün bir açıklama yaptı. Diyor ki meclis bu konuyu düzeltsin diyor. Bak çok daha makul bir şey söylüyor. Diyor ki bir kanuna ben katılmıyorum diyor. Hakkı tamam, katılmayabilirsiniz. Değişsin bu kanun diyor. Bak daha doğru düzgün bir cümle kuruyor adam yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.